Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bütün arkadaşlarımı göstereceğim. Ama 58'den başı en sona kadar. 58. sırada Kerem bulunuyor. Profili böyle. Bir üstte LL50 var. Ama çok TTV şeyi koymuş ama neden LLL koyduğunu bilmiyorum. Sonraki kişiye geçelim. Savaşçı. Eskiden adı YouTube Zaxa'ydı. Onun da böyle. Sırada bu arkadaşımız var. Adını pek okuyamıyorum. Bu var. Eski bir arkadaşımdır. Bir üstte İmparator var. Soul Immortal. Kenji çok koymuş profili de. Sonra Vahşi Kaplan var.
Smite first and claim later, I guess.
Gördüğünüz gibi profili böyle. Sırada Savaşçı var. Ama oyuna neredeyse 62 gündür girmiyor ve bu kulüp eski bir kulüp. Biz burada girmiştik yani. Sonra da kapandı. Ve onun da profili böyle, daha çok Dynamike hayranı. Sırada YTVDK var. YT YouTuber demek anlamına geliyor. Onun da profili böyle. Sırada geldik ne birey ben.
That hit different,
Bu da uzun zamandır girmiyor ama profillerini hiç değiştirmiyor. Ama bence de güzel. Sırada FT, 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 GBS var. Şu profilini pek beğenmedim ama şu Mortis kostümünü çok beğendim. Sırada Dark Star var. Gördüğünüz gibi bu arkadaş. Ay şöhreti bir şu anda.
Sırada Erinov var. İşte Erinov da böyle. Gus'ı çok sevdiği belli. Gus'ın böyle ustalık şeyi var. Sıra SK Density var. SK Density de böyle. Yalnız arkadaş eklemek istersin diye şunlara da bakabilirsiniz. Böyle. Shelly'yi çok seviyor herhalde. Saf altı Shelly aldığına göre. Sırada TRB Gofi var. Şu anda oyunda. Mina'yı koymuş. Ben de şuraya şu Edgar ve şuraya kadar güzel ama şu yerlerde bence şunlar olmasa daha güzel olacak. Sıra Tahacan var. Gördüğünüz gibi Otistik Güçlü Kulübü'nde ve bir Mortis hayranı olduğu belli. Profilin şurası full Mortis. Sırada TTM Kenjo var. Onu ben bir maçta karşılaşmıştım Oli. Sonra da onu arkadaş ekledim. İşte bu onun profili. Şimdi 42. sırada Foot Demonster. Yani bu gerçek değil. Böyle yapmış profiline. Mortis'le şeyle. Sırada Foot Kuzey var. Ben bu kişiyi tanıyorum. Hatta Kerem'i de tanıyorum. Yani profili güzel. Ben bu profili sevdim. BR Lloyd var sırada. İşte gördüğünüz gibi koltuğu takmış. Mecha Mortis, Mecha şeyler. Mina'nın şeyi, bir de hiper şarj. Sırada STMN Canan var. Bence profili güzel de birazcık daha iyi olabilirmiş. Ama güzel bence. Sırada Crow Pro'su var. Efsane ünvanını kullanıyor ama Crow Pro'su ünvanı bence Crow yapabilirdi profilinde. Ama yine de güzel. Bunlar da şeyi arkadaş eklemek isterseniz göstereyim. Sırada Demir var.
Another satisfied customer.
Profili bence güzel. Chester'ın bayağı şeylerini kullanmış.
Sırada Cem Baba var. Mekalı bir profil işte böyle. Sırada TR yani Türkiye.
Check me out. I got moves.
Bunun da böyle bir tane profili var. Yani güzel. Sevdim. Sırada Melo Baba var.
I always get my mark.
Stranger Things şeyini kullanmış. Clash Royale'deki eş var. Sonra bunu takmış. Arkadaş eklemek isterseniz diye gösterdim onu da. Sonra Rico Baba var. Profili böyle. Manga Kenji'yi koymuş. Ünvanı kanka. Messiciler Kulübü'nde. Ve böyle profili. Sırada Trox var. 84 gündür girmeyen arkadaşlarımdan birisi. Colt'u çok seviyor. Ama bence daha güzel olabilirdi. Ya ben bu arkadaşı eklediğimde 42K falandı. Bayağı kastım yani 8K. Ay 8K diyorum. 7K falan kastım. 7-6K. Sonra Akyavix var.
I'm here to slay, not to prey.
Oni Kenji'yi kullanıyor. Oni Kenji'yi de uzun zamandır görmüyorum. Yani bayağı olmuş görmeyeli eski güncellemeden. Zeta takımını tutuyor büyük ihtimalle. Kupası az olmasına rağmen Marş şöhreti 3. Ve şöhreti şeyini takıyor. Sırada LTF'de Darzo var. İşte LTF'de Darzo. Shelly'li bir profil. Eklemek isterseniz bakabilirsiniz. JB ile Berkican. Profili böyle uzaktan göstereyim. Eklemek isterseniz de böyle. Sırada Sen BS. Rico falan falan takmış. Ben o kadar sevmedim ama kupası birazcık daha iyi olabilirdi. Ama şunu çok sevdim. Efsanevi olması bence çok iyi. Eklemek isterseniz herhalde birkaç kere dedim bunu. Sırada Mami var. Eski kulüp arkadaşlarımdan birisi.
Bayağı bir ünvanı var yani. Bir laboratuvar kazası var, bir şey var. Bir tane daha vardı. Pandomici var. Türkiye Esports Kulübü'nün başkanı. Arkadaş eklemek isterseniz de bir tane bir şey var herhalde, görünmüyor. O yüzden arkadaş eklenmeyebilir yani. Sırada Karabella var.
I believe you got boned.
Onun da bir tane kanalı var. Buna aboneyim. Ve bunun da profili öyle göstereyim. Sonra ilk 25'teyiz. Bunu okuyamıyorum adını bir şey. Draco'yu koymuş. Anlatacak zaman yok falan falan. Sonra böyle. Yani profili böyle. Sonra en iyilerden birisi SSG Kral. Onu ben çok iyi tanıyorum. Aynı kulüpteyiz şu anda, bu kulüpte. Profili böyle. Bence çok güzel. Buldozer ünvanını kullanıyor. Bir de gece yaratığı vardı da. Ama Buldozer daha iyi bence. Sırada TR Berat var.
All right, you get a kick out of this.
Futlu birisi şey koymuş, korkusuz ünvanı. Arkadaş eklemek isterseniz bu Go Esport kulübünün başkanı. Sonra Hayrullah var.
Cranking chaos to 100.
İşte böyle profili. Yine bizden birisi. Sonra ben varım.
What's this?
İşte bu da benim profilim. Ben zaten kodumu falan göstermeyeceğim çünkü ilk videomda zaten göstermiştim. Oradan bakabilirsiniz. Sonra neredeydik? Evet, sonra Osimhen Sane var.
Whatever.
İyi bir oyuncu, yani eski kulüp arkadaşlarımdan birisi. Böyle bir tane profili var. Bence güzel bir profil. Sonra bu birisi var böyle. Her işte usta ünvanını kullanıyor falan. Sonra gelelim Kadir 07 Gamer.
Vamonos!
Artık birazcık hızlı olacağım. Profili böyle arkadaş eklerseniz diye böyle. Sırada Shownix var. Profili böyle. Sonra Legend'a geçelim.
Too pretty for pain.
Legend'da böyle birisi. Sonra Totem Class Von var. Onun da profili böyle. Sırada Kode Efso var. Kode Efso'nun da profili böyle. Gördüğünüz gibi. Quality Zip var.
French toast.
Bence güzel yani. Uzun zamandır oynamıyorum ama. Bak. Sonra SV Duksal var. Bu kulübün başkanı. Gördüğünüz gibi böyle. Sonra Fang'e geçelim. En sevdiği savaşçı şeyleri var böyle. Ay şöhreti 2. Yalnız olan kulübünün başkanı. Sonra ilk ondayız. Miyav. Birazcık adı değişik ama bence güzel bir profil. Ben beğendim. Akbulov'a geçelim. Onun da profili böyle, pek gösterecek bir şey yok. Sonra Kral Joker'e geçelim. Nightwish kulübünün başkanı, eski bir kulüptür. Sonra KFR Arox Ella var.
Remember, peeps, no points for second place.
Onun o HBB'yi tutuyor herhalde ve profili de böyle. Sonra Yehutan King'e geçelim. Profilde hiçbir şey yok, söylemeye bile gerek yok. Kingsman profili böyle. Welcome kulübünde. Son 4 kişi. Bu arkadaşımızın profili böyle gördüğünüz gibi. Hortlak Mike'ı seçmiş. Güzel bir seçim. Sırada okyanus mu bir şey.
Come get it.
Sonra bu var böyle Satürn şöhreti 3. Son kişiler artık. Bu Datix profili Mortis'li bir şey. Kupası bayağı fazla ve bu kadar. Ve son kişi Zeta Kilio.
You got my homework finished, nerd.
İşte bu kadar. Son profilimiz de buydu. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Görüşürüz.